Depresyonla başa çıkmak, tavsiye vermek yerine gerçek anlayışın gücü. Depresyon yaşayan birine neden kendini mutlu edecek bir şey yapmıyorsun demek, belki de farkında olmadan yapılan en yanlış önerilerden biridir. Ne yazık ki depresyon böyle bir hastalık değil. O kadar basit ve yüzeysel bir durum değil. İnsan sadece üzgün ya da moral bozukluğu yaşıyor gibi görünse de depresyon çok daha derin bir haldir. Depresyon, beynin işleyiş biçiminde ciddi değişikliklere neden olur. Mutluluk veya keyif verecek aktiviteler yapma isteği tamamen kaybolabilir. Kişi bir şey yapmak, bir adım atmak istese bile bunu gerçekleştirecek enerjiyi bulamaz. Depresyon, kişinin üzerinde adeta bir ağırlık gibi durur, insanı hareketsiz kılar. Tıpkı uykuda felç geçirmek gibi, korkunç bir yaratık tarafından tutulmuşsunuzdur ve ondan kaçmak istersiniz ama hiçbir şekilde kıpırdayamazsınız. Depresyon, fiziksel olarak olmasa bile zihinsel anlamda kişiyi işte böyle kilitler. Bu yüzden depresyonda olan birine kendine bir şeyler yap demek genellikle karşı tarafta daha fazla hayal kırıklığı yaratır. Çünkü kişi zaten bunun farkındadır, teorik olarak ne yapması gerektiğini bilir ama bunu uygulayacak gücü kendinde bulamaz. Zihni sürekli olumsuz düşüncelerle doludur ve bu döngüyü kırmak, dışarıdan görüldüğünden çok daha zordur. Bu noktada yapılması gereken, depresyondaki kişiye tavsiye vermek yerine onu gerçekten dinlemektir. İnsanlar genellikle depresyonda olan birine iyi niyetle yaklaşıp önerilerde bulunurlar, ancak bu, durumu daha da zorlaştırabilir. Çünkü depresyon yaşayan kişi, bu önerilere karşı bir suçluluk duygusu hissedebilir. Yapması gerekenleri yapmadığı için kendisini daha da yetersiz hisseder. Depresyondaki bir kişinin ihtiyacı olan en önemli şey, yanında olacak birisidir. Onu dinleyecek, yargılamadan anlamaya çalışacak birisi. Bir insanın duygularını, yaşadığı acıları ve zorlukları anlamaya çalışmak, ona yalnız değilsin, seni dinliyorum ve seni anlıyorum demek, depresyonla mücadele eden birine verilebilecek en büyük destektir. Bu, iyileşme sürecinde atılacak en değerli adımdır. Depresyonun pençesinden kurtulmak bir anda gerçekleşen bir şey değildir. Sabırla, küçük adımlarla, belki gün be gün ilerlenir. O yüzden birini anlamak, ona zorla tavsiye vermek yerine destek olmak, onu iyileştiren süreçlerin kapısını aralayacaktır.